Bir öngörü yap. Hayko çok iyisin. Hırslı ve öfkeli. Wow! <laughs> Ya Puma gibisinler. Abi değişti eski şarkım. <laughs> Jack her an bir şey olabilir falan. Dağa çıktık. Tıkıl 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 tıkıl. İnce işçilik. Vay Allah geldi adam ama şimdi ortalık karıştı. The Crow benim ergenlik döneminde kendimi bulmaya çalıştığım bir dönemde benim noktam oldu. Dur noktası yani. Benim için niye önemli? Rock müzikle tanışmama vesile olduğu için o gotik etkiyi ya da o işte Alex Proyas'ın sinematografik gözünü, yani seyrettiğin standart şeylerin dışında başka bir gözün olduğunu da görebilmek. Kendi kişisel gelişimim açısından faydalı bir doksan dört yılı. Onun için hayatıma bir geçiş, bir nokta, o noktadan sonrası diye tanımlıyorum. Onun dışında da çok özel olarak bir cümlelerin içerisinde pek kullanmam. Onu böyle kapalı kutu gibi kenarımda tutarım. O çocuk hazırdı zaten. Şimdi ona ne söylemem gerekirdi? Vallahi başaracağını bilen biriydi o. Onun için bir sıkıntısı yoktu onun. Bir öngörü yaptım, öyle söyleyeyim. Plan tutmaz. Bir öngörüm vardı. Bu öngörü tamamen yaratmak istediğim şeyi başarmak üzerine bir öngörüydü. Sahnede alt tarafı üç adım yana geliyorsun ama işler çok değişiyor. Kendi sesini teybe kaydettiği zaman duyduğunda ya da e, mesaj programlarında kendi sesini duyduğunda gıcık kapar ya sesini. Ya benim sesim böyle mi duyuluyor diye. Kendine alışman gerekiyor. O da bir süreç. Kolay değil. Üç adım deyip geçmeyeceksin. Bu tarafa geldiğin an işler karışıyor. Bir yarışmaya katılma kültüründen nefret ederim. Hayatımda katıldığım tek şey Roxy Müzik Günleriydi. O da en önemli ve en özel olanlardan bir tanesi. Yani sakladığım yegane ödül de orada bak.
Derinden dertliyim, sesin yok.
Benim oraya gitmem tek sebebim hep aynı türde müziklerin olmasına karşılık bambaşka bir şey olduğunu gösterebilmekti. Aslında karşı tarafa bir şeyi gösterir. Onun için hırslı ve öfkeliyim. Yani hızlı ve öfkeli gibi oldu. <laughs> Evet. Hırslı ve öfkeliyim. Tamam lan, bu benim filmimin adı işte. <laughs> Buldum filmimin adını. <laughs> İnan ki hiçbir şey hissetmedim ya. Sanki ben bunlara hazırdım. Çok hazır zamanında oldu. Yani zihnen. Çok, bir de kafamın çok rahat olduğu bir zamandı. Hmm, hayatım konusunda biraz koyvermişlik vardı. Umurumda değildi. Onu Hakan Kurşun beni aradığı zaman da öyle elimi kolumu sallayarak gittim. İmza attım. Çıktım. Eve de geldim, şey dedim. Albümüm çıkıyor. Annem babam da şey dedi. Hayırlı olsun. <laughs> Wow! Albüm ben çok acayip şey. Öyle böyle öyle bir duygumuz hiç olmadı. Ee, ilk klibimi televizyonda yayınlanırken ilk açtığımızda Umut Tören'in evindeydik, gitaristimiz. Ee, beraber seyrettik. Güzel bir duyguydu yani. Sonra bitti klip. Kapattık televizyonu. Allah klibe bak falan. Hiç öyle bir şeyim olmadı. Yok ya, Müslüm Baba'nın tırnağı olamayız yani makamsal bazda. Ben onunla da çalışma imkanı bulduğum için Müslüm Baba'nın makam yeteneğini bizzat görüp tatmışımdır yani. Yani ben kendimce mümkün mertebe makam yapıp Müslüm Baba'ya şarkıları bu şekilde söyleyeceğiz diye şey yaptım. Öyle bir şeyler söyledi ki hmm, herkes bildiği şeyi <laughs> yapsın dedim yani. Çok özeldir.
Performansını çok farklı buluyorlar konserlerde.
Öyle.
Bunun e, sebebi nedir onu merak ediyoruz.
Hırs. Başka hiçbir şey
Vallahi işte herkesin çok bildiği o programa konuk olduğum zaman benim gibi bir performansla hayatımda ilk karşılaşıp seyirciye alkış yaptırması hayatımda gördüğüm en enteresan şeylerden biriydi. Son kezdi galiba. Son kez gölgemde, haydi gölge. Sonra da performans konusunda yorum yapıp ya Puma gibisin demişti. <laughs> Okan'la tanışmamız için çok hoş. Albüm çıkalı bir yıl olmuştu. Hiç çağrılmadım. İkinci yıl oldu. Yine hiç çağrılmadım. Bu sırada öğrendim ki şirketimiz Okan Bayülgen'in yönetmeni Reyhan. Reyhan'ı arıyorlar bu gibi durumlar için. Reyhan'ı telefon açıyorlarmış. Diyorlarmış ki bizim de şirketten bir sanatçımız var. E, genco çocuk, konuk alır mısınız, konuk alır mısınız diye. Meğersem onlar benim klibi, mlipleri falan filan görüyorlar. Hiç sevmiyorlarmış. <laughs>
Hayko, Hayko sizin tanıdığınız insan değil. Yanılıyorsunuz.
Yani. Ya bunlar yıllar sonra tabii tanıştıktan sonra herkesin birbirine patlattığı gerçek. Ee, bu sebeple ben bunu öğrendiğim zaman, yani bir buçuk yıl geçmiş, iki yıl geçmiş her neyse, şirkete dedim ki asla ve asla bir daha asla aramıyorsunuz. Günü geldiğinde dedim kendileri davet edecek. Yıllar sonra bir derginin kapağı olacaktım. Kapak fotoğrafçısı da Okan Bayülgen'di. Biz bu fotoğraf çekimi vesilesiyle tanıştık. Fotoğraf çekiminde tabii bir diyalogumuz oldu. Kafalar uyuştu. Hemen ondan sonra programa davet edildim. Yani programa gelme sürecim o şekilde oldu. Daha sonra da Consume, Obey, Die, e, jenerik müziğini falan yaptığımızda çekimleri, işte kurguları vesaire seyrederken ofislerinde bana bu hikayeyi anlattılar. Ya biz senden hiç hoşlanmıyorduk yani. Onun için çağırmadık. Ben de dedim sizin çağırmadığınızı anladım zaten. Aramayın ulan dedim bir daha. Aramayın sakın. Vallahi dedim sinirimi zıplatmasın. Yani karşılıklı bir nefretle başladı o iş. Onun için e, sonradan güzel bir birliktelik oldu. Demedim mi iki bin dokuz yılında Onur Ünlü'nün T R T için Ramazan ayı da yayınlanacak artık yeni bir şeyler olsun diye sunduğu bir proje.
Demedim mi? Gönül sana söylemedim mi?
Bir devlet kanalında Onur Ünlü'yle Ermeni bir Türkiye'nin en sert müziğini yapan rockçısının bir Alevi nefesini Ramazan'da sinyal müziği olarak hayata geçirmesi bence hayatta her şeyin çok güzel bir dişli olup birbiri içerisine kaynaşıp döndüğü zaman ne kadar iyi döndüğünü anlatan bir örnek. Hiç mi iftar sofrasına oturmadan? Enteresan olan hiçbir şey yok o reklamda. Çünkü muhteşem. E bir sürü arkadaşım var. Bu adamlar Ramazan'da oruç tutmuyor mu? Ben onlarla beraber iftara gitmiyor muyum? Bu adamlarla beraber bir ömür hayat geçirmedim mi? Paskalya olduğunda da benim arkadaşım geldi yumurta kırdı bende yani. Ve <laughs> bunda acayip bir şey yok ki. Çok doğal, normal yani. Acayip normal. Devamlı böyle kültürel olsun, dini olsun, aktif olsun <laughs> Hep böyle bir birleştirici, ön yargı kırma. Ya çalışmışım, birileri de buna ön ayak olmak için sebep olmuş. Sandık çok özel bir albümdür. Yani albümlerimin içerisinde acayip özel bir albümdür. Çünkü yani şu anda mesela sosyal medyada yapmış olduğum ihtiyaç anında camı kırınız serisi var işte, bir kayıtlar yapıyorum. YouTube'a koyuyoruz kanala. Sandık albümü öyle bir albüm. İhtiyaç anında ihtiyacım olan şarkıları kaydettim Sandık albümünde.
Yine geldi kör.
Fan için rock yapıldığı zaman bir sürü organizatör ve teknik sistemci de çok önemli. Müzisyenlere, sanatçılara bu teklifi götürdüğünde onlar da hiçbir şeysiz her şeyi kabul edip tüm organizasyon bir anda paldır küldür hayata geçti. Çok sağlam da bir rakam toplanıp önemli şeylere imza atıldı. Herhangi bir şey başımıza geldiği zaman meslek dalı olarak ilk unutulan mesleklerden bir tanesiyiz yani. İlk durdurulan mesleklerden bir tanesiyiz. Sıkışıldığı zaman yardım için çağrılan ama galiba bir şey olduğu zaman da çok da umursanmayan bir hale düştük. O büyük meşakkatin altına tekrar girebilmek bir organizatör tayfası için çok zor. Çok nasip olmayacak bir şey benim için. Türkiye tarihine damga vurmuş isimlerle aynı sahneye çıkmak. Zamanında git rodiliğini yap, ondan sonra da adamlarla aynı sahneye çık. Çok acayip bir duygu.
Ateş ve duman, feryadı figan, sanki el ele geliyor habire üstümüze, üstümüze.
Lezzetli bir duygu. Onun için gururluyum. Müthiş bir hatıra benim için. Şimdi tabii zaman ilerledikçe aynı şeyi bana söylemeye başlıyorlar. İşte bir gün benimle bir şey yapan abi ben zaten ömrüm boyunca bunu bekledim falan diyen benim söylediklerimi şimdi bana söylüyorlar. Anladım ki zaten devir değişiyor. Devir teslim dönemi başladı yani ufak. Acayip Hikayeler herhalde Türkiye'de yapılmış en acayip gerçekten e, dizi serisiydi.
Gece karanlıksa, aklın dağınıksa, demek ki biraz daha ışığa ihtiyacım var.
Kült olarak kalabilecek bir işti. Zaten kült kaldı. En büyük başarısı o zaten. Unutulmaz bir iş oldu. Hala da Nihat abi arada derede arar. Çünkü şu anda dizi platformları vesaire var. Acaba çekebilir miyiz, tekrar olur mu diye. Vallahi olursa çok güzel olur. Nilüfer'i çok severim. Şarkılarını dinlerken Lapa Lapa'yı dinlediğimde şarkıya acayip güldüm ben. Nilüfer de dedi ki çok sevdiysen bir klip çekelim mi dedi. Ne yapacağım kızım ben kliple dedi. Beraber <laughs> karda yuvarlanırız dedi. Dağa çıktık ama tabii o yuvarlanma sahnesi kafamızda canlandırdığımız <laughs> gibi olmadı. <laughs> O döngünün içerisinde orada benim onu ezme şansım, zarar veririm diye vazgeçelim dedim. Başka bir şey bulalım. Başka bir şey yok yok bir şey olmaz falan. Hani bir şey olmadık ama ben her dönüşte, her saltoda onu üstüne baskı kurmayayım diye karda kendimi zıplatıp onun üstünden zıplamaya çalışıyordum. Bir de o filmlerde böyle dümdük dıgıl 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 aynı çizgide dönerek gidiyorsun ya, o da öyle olmuyormuş. Bayağı bir böyle dönerken bir yön alıyorsun böyle. Kamera buradaysa buna doğru dönerken aslında biz bu tarafa doğru böyle nereye gittiğimizi de bilmiyoruz. Gidiyorduk. <laughs> Çok iyiydi.
Ölmem. <laughs> Öyle bir senaryo yok. Ne saçma senaryo. Ben zaten hedefçiliğime güvenmesem öyle bir işe girer miyim? Ben Türkiye şampiyonlarından bir tanesiyim. Oraya gelirim ben. Yani ondan hiçbir şüphem yoktu. Sadece şüphe oradaki hava koşullarının uyumsuzluğu, iniş alanımın planladığımız şekilde karşımıza çıkmaması gibi pozisyonlar. O iş bu arada yüzde yüz başarılı bir, bir projedir. Yani yüzde yüz. Bin metreden tüm planlama saniye ve dakika ve saniseler yüzde yüz. Bir daha o başarı olmaz yani. Saatlerimizi ayarladık. on dokuz otuz üçte ne olursa olsun. Telsiz bağlantısı kopsa da atlanacak. Biz on dokuz otuz birde atlayış alanının üstündeyken pilotumuz Hakan Bakır'a dedim ki daha değil iki dakikan var. Atlamam. iki dakikan var. Onun için Hakan Bakır uçağı eğdirip Allah diye bir tur daha çevirdi ve on dokuz otuz üçte tekrar atlayış yapacağım alanın üstüne beni getirdi. Benim inişim, yetmiş iki saniyede yere inişim, merdivene tam gelişim, merdivenden sahneye çıkışım, paraşütün açılması, paraşütü bırakmam, herkese iyi seyirler, konser. Gururlu bir işti. Hayvanlar. <laughs> Tanıdığım en masum şey, sevdiğim en masum şey, sevdiğimi söyleyebildiğim, gönül rahatlığıyla söyleyebildiğim en masum şey. Sınırsız sevgi, koşulsuz sevgi, muhteşem bir güler yüz, asla küsmez. Bir hayvanla bir insanı kıyaslamak mümkünsüz. Doğallar, parayla pulla işleri yok, beş kuruşları yok, karınlarını doyurmaya çalışıyorlar. Hiç garipler yani, garip bir hayatları. Hoşuma gidiyor. Ya bak, gel bak seni anlatıyorum ya.
Beni hiç sevmedim bu alemi, her gün talan, her gün ziyan.